Evet, Malta'dan, Swiki'den herkese yeniden selamlar dostlar. Şimdi bugün 7 soru ve 7 cevapla Malta serisinin ikinci videosunu çekeceğiz. Yanımda Pelin arkadaşım var. Birazcık kendinden bahsetmek ister misin Pelin?
Pelin ben. 22 yaşındayım. <laughs> Diyetisyenim. Diyetisyenlik bitirdim. 3 ay önce buraya geldim. 3 ayım daha var.
Şimdi burada 7 tane soru bir önceki videomdan hazırdı zaten. Bu serimizdeki amaç 7 tane soruyu aynı soruyu farklı kişilere sorup farklı bakış açılarından işte Malta hakkında düşüncelerini almak. Şimdi ilk soruyla başlıyorum o zaman Pelin. Malta'ya nasıl geldin?
Ben Malta'ya dil okuluyla geldim. Dil eğitimi amacıyla geldim.
Hı hı.
Öyle Türkiye'den ayarladığım bir acentayla geldim.
Peki gelirken nasıl bir süreçten falan geçtin?
Ben yeşil pasaportlu olduğum için zorlanmadım.
Zor oldu mu?
Burada <laughs> birkaç gün önce kalan vize işlemlerimi hallettim. Onları ayarladım. Zor bir şey olmadı hiç benim için.
Sen de o yeşil pasaportlu şanslılardansın da benim gibi.
Teşekkürler, teşekkürler.
<laughs>
Bir salın! Ya bizi bir salın! Salın!
Şimdi ikinci soruya gelelim. Hangi dil okuluna geldin ve memnun kaldın mı?
Ben ACE'e geldim. Memnun kaldım. Ama işte ben Temmuz ayında geldiğim için benim geldiğim zaman da çok fazla Türk vardı.
Hı hı.
Ama şu anda azaldığı için bir sıkıntı yok.
Evet. Evet.
Gayet memnunum.
Ben Mayıs ayında gelmiştim. Mayıs'ın başlangıcında. O zaman çok az Türk vardı. Yine tabii karşılaşıyordun ama bu kadar Türk yoktu. Temmuz aylarında, yani daha çok yaz sezonunda diyeyim. Millet tatil amaçlı buraya geliyor.
Evet.
Öyle olduğu için adam diyor ki ya hem gideyim diyor, dilimi öğreneyim diyor işte, hem diyor gece hayatına falan takılayım. O amaçla yazın çok fazla Türk geliyor buraya. Eğer ki hani gece kulüplerini falan düşünüyorsan, ayrıca dil okulunu düşünüyorsan yazın gelebilirsin. Eğer ki ya ben sadece işte dil öğreneceğim, arada da işte sosyalleşirim. Kışın da Paçavira aktif bu arada. Ama işte çok fazla Türk'le de karşılaşmayayım dersen kışın, sonbahar, ilkbahar aylarında gelebilirsin. Bu arada ACE okuluna gelmiştin.
Evet, ACE.
Peki okul etkinlikleri falan nasıldı?
Her hafta.
Oradaki ortam falan nasıldı?
Her hafta bizim bir etkinliğimiz oluyor. Her okulun oluyor sanırım ama ACE daha bu konuda bir tık daha aktif. Etkinliklere katılıyorum genel olarak.
Yani o büyük bir avantaj bu arada.
Yabancılarla tanışmak için. Evet.
Ben de okula giderken hepsine katılmaya çalışıyordum.
Aynen.
Bir de böyle Latin partiler falan var ya, çok güzel oluyor. Aslında tam etkinlik okul etkinliği ama bu bizim bildiğimiz bu okul etkinlikleri olur ya, gidersin işte otobüse binersin, tarihi bir yer gezersin. Peki öyle değil. Buraya mesela adamlar bu Footloose diye bir club var ya, illaki gitmişsin de pazartesi günleri.
Tabii ki.
<laughs>
Her pazartesi bizim okulun klasiğidir. Footloose zaten.
Aynen. Bir pazartesi günü Footloose günü vardır. Önce bir yer vardı.
Milan.
Aynen, Milanca gidersin. Orada tanışırsın, oyunlar falan oynarsın. Sonrasında da işte hemen oradan Footloose'a geçersin. Geceyi işte orada tamamlarsın. Çok güzel bir gece yaşatıyorlar ve pazartesi için, yani her pazartesi günü bu tekrarlanıyor. Çünkü her pazartesi günü yeni öğrenciler geliyor buraya. Bundan dolayı da her zaman tekrarlıyorlar.
Şimdi üçüncü sorumuzu soruyorum sana. Gelmeden önce Malta'dan beklentin nelerdi? Şimdi bu soruyu videodan önce de birazcık konuşmuştuk. Niye bilmiyorum ama bu soru üzerinde çok fazla durduk.
Bu soruda bir takıldık gibi bilmiyorum.
<laughs> Evet, bu soruda birazcık bir takıldık gibi oldu.
Evet. Yani ben
Hı hı.
Malta'yı daha büyük bir yer olarak düşünüyordum. Hani evet ada ülkesi ama daha büyük diye düşünüyordum.
Hmm,
Özellikle Paçavilli.
aynen.
Paçavilli çok daha büyük. Hani çünkü videolarda izlediğimde o merdivenler, kulüpler yan yana falan ve gece hayatını ben çok daha...
<laughs>
Hani evet çok hareketli, güzel ama hani ucu yok, anladın mı?
Aynen.
Hani az değil, çok değil, çok çok.
Vay canına! Ne diyor bu?
Hani öyle bir şey bence.
Ha.
Ama güzel bence. Ben şunu söylüyorum. Her öğrencinin en azından 1-2 ay içerisinde, 1-2 ay Malta'ya gelmesi gerekiyor.
Hı hı.
Her şeyi görmesi için Malta'ya gelinmesi gerekiyor kesinlikle.
<laughs> Bu arada bence de öyle. Daha öncesinde farklı ülkelere falan da gitmiştim. Ama hiç böyle bir yer görmedim. Hani Malta çok farklı. Avrupa desem böyle mimari olarak Avrupa değil. Asya desen Asya değil, Güney Amerika değil, Amerika kıtası değil ve bambaşka bir ülke olmuş burada.
Evet.
Bunun sebebi de tarihte işte Arapların belli bir süre buraya hakim olması, ondan sonra işte İngiliz sömürgesi, işte İtalyanlar, İspanyollar falan filan derken hepsinin kalıntıları işte burada kalmış. Bunun sonucunda da hani böyle hepsinden böyle gıdım gıdım hissedebiliyorsun Malta'da.
Evet.
Bu benim Malta'da en sevdiğim özellik bu arada ve insan çeşitliliği de çok fazla.
Evet.
O benim en sevdiğim özellik. Senin de başka beklentin var mıydı Malta'dan?
Başka beklentim, ben hiç Türk'le tanışacağımı düşünmüyordum. Hani dedim ki hiç dedim burada Türk'le tanışmayacağım. Türkçe konuşmayacağım.
Aynen.
Öyle bir şey olmuyor.
Evet.
Yani ister istemez tanışıyorsun.
<laughs>
Sadece Türkler için değil bu. Yani Kolombiyalı da Kolombiyalı'yla tanışıyor.
Aynen.
Bu böyle kendini güvende hissediyorsun. Ama çok güzel bir şekilde, rahat bir şekilde arkadaşlık kurabiliyorsun. Hiç zorlanmıyorsun ve herkes arkadaşlık kurmak için geldiği için buna çok açıklar.
Evet, o konuda da öyle. Ki şöyle bana kalırsa kendi fikrim illaki bir Türk topluluğuyla arkadaş olmanız gerekiyor.
Evet.
Neden? Olur da mesela burada çalışmak mı istiyorsun veya ne bileyim bir iş fırsatı veya bir başın dara sıkışır falan. Yardımına ilk koşacak kişilerden birisi Türkler oluyor illaki.
Tabii.
Bir de hani direkt ana dilin Türkçe olduğu için kendini aynen daha kolay ifade ediyorsun.
Evet. Kolay ifade ediyorsun.
Tamam İngilizce konuşuyoruz eyvallah güzel hoş ama bir Türkçe kadar en azından <laughs> ben Türkçe kadar konuşamıyorum. Yerel dilimiz çünkü. O yüzden ben onun faydası olduğunu düşünüyorum. Bazı konularda dezavantaj, bazı konularda da avantaj oluşuyor. Ki ben buraya geldiğimde çevre edinmemin çok büyük avantajlarını gördüm. Şu an çalıştığım yer örneğin çevrem sayesinde olmuştu.
Hı hı.
Böyle. Şimdi bu sorumuzda geçtiğimize göre <laughs> hadi bakalım diğer sorumuza gelelim.
Hadi bakalım.
Şimdi beklentilerini saydın.
Hı hı.
Peki Malta beklentilerini karşıladı mı? Ya buraya geldin. İşte şu an üçüncü ayında mısın?
Üçüncü ayımdayım, evet.
Aynen, üçüncü ayındasın. Malta hakkında ne diyorsun? Ya ben buraya geldim. Tamam, Türkiye'de beklentilerim şunlardı. Tamam, beklentilerimi karşıladı. Veya ya şu konuda beklentimi karşılamadı tarzında böyle bir şey var mı aklında?
Yani buraya insanlar çoğunlukla gece hayatı için geliyor ya. Gece hayatı için karşılamadı benim açıkçası. Ama yani İngilizce geliştirmek için eğer gerçekten yabancı arkadaşlar edinirsen İngilizcesi iyi olan karşıladı.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü öyle bir çevrem olduğu için bilmiyorum, İngilizcem gelişti mesela.
Hı.
O amaçla geldim. O amacımı karşıladı benim.
Ya sonuçta birçok öğrenci buraya İngilizce öğrenmek için geliyor.
Tabii.
Ya onlar da konuşmaya çalışıyor. Şimdi buranın o özelliği de güzel.
Çok bence çok değişik bir şey ya.
Değil mi? <laughs> Kolombiyalı adam da mesela İngilizce öğrenmek istiyor.
Çok bayağı değişik bir şey.
O yüzden seninle konuşmaya çalışıyor mesela. E sen de İngilizce öğrenmek istiyorsun. Sen de onunla konuşmak istiyorsun falan derken mecbur bir şekilde İngilizce konuşuyorsun yani.
Evet.
Fatih, sen İngilizce konuşabiliyor musun?
Konuşabiliyorum.
Konuş bakayım.
O yönden güzel. Bu arada gece kulüpleri konusunda da ilk defa birisi Malta gece hayatı düşüncemi hani beklentimi karşılamadı da cümlesini duydum. Ona şaşırdım yani. Videoda da bunu belirtiyorum.
Evet, bunu
Şaşırdım arkadaşlar. <laughs>
ben böyle story falan bir şeyler paylaştığımda hani eğlendiğim şeyleri paylaşıyorum hep. Herkes diyor o Pelin çok eğleniyorsun, ne diyorsun? Evet eğleniyorum ama hani İstanbul kadar mı? Hayır.
Ha, onu bilmiyorum.
Ya burada stand muhabbeti yok ya, çantayla, siz çantanız yok tabii sizin. Biz çantayla duruyoruz ya.
<laughs> Ha.
Bizim için o çok sıkıntı.
<laughs> Aynen, burada çanta muhabbeti yok galiba.
Evet.
Rastgele koyuyorlar. Ya, bilmiyorum, hiç bir sorun yaşadı mı bu arada mesela?
Aynen. Gece hayatında böyle sıkıntılı bir şey.
Aynen.
Hayır.
Şu ana kadar hiçbir sorun yaşamadın.
Hiç şey yaşamadım.
Güvenilir bir yer diyebilirsin o zaman. Mi?
Yani kimse sen istemediğin müddetçe sana hiçbir şey yapmıyor.
Evet, saygılılar sanırım ya.
Çok evet. Hani mesela geliyorlar. Hayır. Tamam, bay bay.
Ya o çok güzel.
Çok güzel.
Bence de yani tam olması gerektiği gibi.
Kimsenin böyle sarkıntılık, hiç öyle muhabbet yok.
Güzel, onu ben de beğenmiştim.
Evet.
Tamam, o zaman şimdi Pelin bize Malta'nın 3 tane avantajını sayar mısın?
Hemen sayıyorum.
En önemli senin için buraya geldin, 3. ayındasın. Ya şu Malta'ya işte iyi ki gelmişim şu 3 avantajdan dolayı dediğin 3 tane avantaj var mı? Varsa sayar mısın?
Var var. Yani şu an istesem şu anda hemen çok ucuz bir fiyata Roma'ya gidebilirim.
Evet.
Hani
En büyük avantajı olabilir bu arada bu.
çok rahat bir şekilde istediğim Avrupa ülkesine girebiliyorum.
Aynen.
Çok rahat. Yeşil pasaportum olduğu için bir de Schengen alıp geliyorsun ya.
Aynen.
Girebiliyorsun, hiç sıkıntı yok.
Biz almıyoruz da orada. <laughs> Yeşil pasaport olunca Schengen.
Nasıl yani? <laughs> Ha, biz almıyoruz. Ama şu an bana verdiler mesela.
O nasıl oldu?
Şu an mesela ben tek bir daha Türkiye'ye gidip geri dönemiyorum.
Tek giriş çıkış hakkı var.
3 ayın dolduğu için aa, onu nasıl yaptın bu arada?
Aynen. 90 gün boyunca girebiliyor. Şey işte burada başvuruyorsun.
3 ayın sonrasında vizeye mi başvuruyorsun?
Mal. Aynen.
Ha, bak onu bilmiyordum. Şu an güzel bilgi oldu.
Çok evrak var. Çok fazla evrak dolduruyorsun. Geldiğin acenta bunlar da yardımcı oluyor tabii ki ama gelen kalanını sen dolduruyorsun.
Hmm. Vay, bunu bilmiyordum.
Hallediyorsun. Belli bir miktar para falan da veriyorsun. Bunu bilip gelsinler.
Sonradan uzatıyorlar. 3 aylığına mı uzatıyorlar?
Aynen. Mesela bana dediler ki 3 ay daha mı uzatacaksın? Eğitimin total 6 ay ya.
Hı hı.
Ben de evet dedim. 6 ay da uzatabilirdim. Daha fazla da uzatabilirdim. Ben bu kadar istedim.
Peki şey oldu mu? Örneğin sen Malta'ya geldiğinde 6 aylık mı alıp gelmiştin?
6 aylık okulu ödedim de geldim. Hı hı.
Peki pasaport görevlisi şey dedi mi? Ya sen yeşil pasaportun 3 aylık ama sen 6 aylık dil okuluna gelmişsin.
Hı hı. Hayır.
Hayırdır falan.
Yok. Okulu geldiğim belgeyi gösterdim girerken. Hiçbir sıkıntı olmadı. Çünkü onlar da biliyorlar burada kalan 3 ayı alacağımı.
Hmm.
Zaten okulla anlaşmalı olduğu için bir sıkıntı olmuyor.
Hmm. Ha, anladım. Çünkü ben Malta'ya geldiğimde başıma şöyle bir şey gelmişti. Şimdi ben diğer ülkelere falan da gitmiştim bunun öncesinde. Pasaport şeyleri, mühürler falan var. Ya dedim ki hani oralara Avusturya falan gitmiştim.
Hı hı.
Oralara hani gittiysek Malta'ya geliriz. Ben bir de bir aylığına gelmiştim zaten. Neden bilmiyorum. Belki de bir aylık olduğu için. Geri dönüş uçak bileti de almamıştım yeşil pasaporta güvenip.
Benden de istediler.
Ya başıma gelmeyen kalmadı. Ben mesela o sırada bekledim. Birazcık da kıl bir adama geldim açıkçası, o da var.
Hı hı.
Beni yarım saat orada beklettiler. Göçmenlik ofisine <laughs> gönderdiler.
Hadi be.
Benim şeyi pasaportu götürdüler. Adamla muhabbetimiz şuydu. Hani basacak. Önce bana şeyi sordu. Dil okulunun şeyini gösterir misin? Onu gösterdim.
Aha.
Bir aylık geldiğimi görünce adam böyle bir dedi hani bir ha dedi, Türk ama bir aylık gelmiş ne alaka gibi.
Gelmiyorlar bir aylık çok herhalde.
Şey düşündü acaba bu buraya yerleşecek falan mı diye düşündü herhalde. Buradan sesleniyorum doğru bildin. <laughs> Ondan sonra işte geri dönüş uçak biletimi falan istemişti. Ben şey demiştim bu arada bahane olarak. Uçak biletim yok. Neden yok demişti. Ben geziyorum. Avrupa'dan otostopla gezmiştim bu arada.
Gerçekten.
Aynen gitar falan çalıyorum. Biz yeni tanışıyoruz. Arkadaşız ama böyle daha yeni yeni öyle.
Aynen.
O yüzden o da şaşırıyor.
Adanalı.
<laughs> Aynen. İşte ondan bahsettim. Buradan da İspanya'ya gideceğim falan dedim. Bu sefer dedi ki İspanya biletini göster o zaman dedi. Dedim kardeşim ben dedim hani spontane doğaçlama dolaşıyorum. Ne zaman geri döneceğim belli değil. Ne zaman gideceğim öyle olun deyince kıl oldu.
Sen de adama öyle dersen.
Ha. Ama gitar falan vardı. Hani normalde ben Avrupa'da gezerken gitarı görünce yumuşuyorlardı. Bu yumuşamadı, ters tepti.
Maltalar sert ama.
Pasaport görevlileri çok sertti.
Evet.
Halk genel olarak bilmiyorum halktan yana bir sıkıntım olmadı. Hep karşılaştığım Maltalılar iyi yaklaşıyordu. Hatta Türkleri falan seviyorlar ama zamanında bir savaşımız, muhabbetimiz olmuş.
Evet.
Nerelere geldik? Bak soru nereden başladı, <laughs> nereye geldik?
Evet.
Diğer avantajlarını sayayım. Dur bir tane saydım.
Ha, evet evet dur. Şimdi diğer avantajlardan devam edelim.
Evet. Dediğim gibi yabancı insanlarla çok rahat iletişim kuruyorsun, tanışıyorsun.
Hı hı.
Hani geldim buraya tek geldim, arkadaşsız kalacağım falan hiç öyle bir durum yok. Öyle bir dünya yok, kalmıyorsun.
Hı.
Diğer üçüncü avantajı diğer Avrupa ülkelerine göre daha uygun. Çok daha uygun.
Ama bana kalırsa farklı yani şeye göre değişir. Örneğin kira konusunda mesela sen onu bilmiyorsun tabii.
Ha evet. Ben bilmiyorum onu.
Buradan dipnot olarak söyleyeyim onu da. Kira konusunda diğer Avrupa ülkeleriyle aşağı yukarı aynı fiyatta.
Hı, evet.
Bu pahalı anlamına geliyor çünkü diğer Avrupa ülkelerine kıyasla daha az maaşlar burada. Eğer ki yüksek bir mevkide çalışmıyorsan. Onun dışında evet bir dışarıda yemek yemeye çıktın falan filan bence pahalı değil.
Değil yok.
Bana da öyle geldi yani.
Ama şöyle düşün kira muhabbetini Türkiye'den her türlü daha uyguna denk geliyor.
Ya tabii canım şu an ben mesela bir tane video çekmiştim. İşte 1200 liraya nasıl bir evde oturuyoruz diye. Ben 1200 liraya düşün. Onu o evde Türkiye'de hayatta oturamazdım. Ve ben şu an hani normal bir işte çalışıyorum. Öyle ekstrem bir işim de yok.
Evet.
Ama o yönden güzel aslında. Türkiye'den her türlü iyi şartlarda yaşıyorsun. Orası kesin.
Evet.
Orası kesin. Sadece artık buraya gelince daha da böyle yükseklerle karşılaştırmaya başlıyorsun. O yüzden ben böyle bir yorum yaptım.
Evet, evet. Evet.
Şimdi 3 tane oldu değil mi? Oldu galiba.
Oldu oldu saydık evet.
Tamam. Altıncı sorumuza geliyoruz. Malta'nın 3 tane dezavantajı bu sefer.
Dezavantajı.
Aynen ya geldim bundan iğrendim dediğim bir şey oldu mu mesela? <laughs> Olmadı mı?
Yani böyle yani yemek açısından ben çok güzel olduğunu düşünmüyorum. Tek bence dezavantajı bu. Ya dışarıda ne yiyebiliyorsun ki? Hani güzel bir yani bir restoranta gittiğin zaman hani yiyorsun evet ama her gün de restoranta gidemezsin.
Yani. Hı hı.
Gelenler kesinlikle buranın malta çorbası var, fish soup.
Ha, hiç içmedim biliyor musun?
Şaka yapıyorsun.
Vallahi. <laughs>
Kesinlikle iç. Yani çok güzel.
Ha, hiç içmemiştim.
Tek onu beğendim.
Tavşan falan mı?
Beğenmedim onu. Yedim.
Yedin mi?
Yemedin mi?
Onu da yemedim.
Sen yaşamamışsın <laughs> gerçekten.
<laughs> Ya dur ona da gideceğiz. Malta Traditional Food videosu da gelecek buradan. Bilmiyorum hiç denemedim bu arada. Ama Malta'nın yerel yemekleri var. O yönden güzel aslında.
Ben araştırdığımda şey işte ahtapot işte balık çorbası, tavşan eti falan vardı. Onun dışında pastisi de yani milföy.
Pastizi falan böyle. Poğaça bizim o kardeşlerde falan çıkıyor ya.
Evet milföylü peynirli poğaça.
Ha, tavuklusu bir de var o yani. Ona pastizi demişler burada.
Ha,
Ünlü işte.
evet. Bir de dezavantajı ne olabilir işte?
Neyse.
Yani burada konakladığında birden fazla insanla kalabiliyorsun ya. O bazen işte banyo kullanımı falan o tarz şeyler sıkıntı olabiliyor ama biz aile gibi olduğumuz için burada hiç sıkıntı yaşamadım.
Hmm. Hmm. Güzel denk getirmişsin o zaman.
Çok güzel denk geldi.
Ev arkadaşın iyi gelmesi güzel yani.
Evet.
Ki bir sıkıntı yaşadığın zaman okula mail attığında zaten değiştiriyorlar.
Hallediyorlar.
O yönden iyi.
Bu arada dil okulu falan düşünürseniz çalıştığım bir acenta var benim de. Bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Malta ile ilgili tüm sorularınızı da sorabilirsiniz, cevaplayabilirim. Dil okulları hakkında da birçok soru sorabilirsiniz. Onları da cevaplayabilirim. Reklamlar bitti. Devam ediyoruz.
<laughs> Alt gelişti.
<laughs> Aynen. Şimdi son sorumuza gelelim.
Hı.
Bence en önemli sorulardan biri. Malta'da olan birisi olarak. İzleyenlere Malta'yı önerir misin?
Ya gelsinler ya.
Gelsinler mi?
Gelsinler. Yani 6 aylık dil eğitimi düşünüyorlarsa eğer Şubat'ta gelip 6 aylık dil eğitimi bence daha mantıklı. Ben Temmuz'da geldim.
Hmm.
Şey oluyor. Hani geliyorsun burada tam arkadaşlık kuruyorsun. Herkes geri dönüyor.
Hop.
Okulları açılıyor diyor insanların. Ben mezun olup geldim ya.
Hı hı.
O birazcık seni böyle duygusal çöküntü boşluğa sokuyor.
<laughs>
Ama herkesin en azından böyle birkaç aylık bir gelip en azından burayı görüp diğer ülkelere gezmesi gerekiyor.
Dil okulu konusunda önerir misin peki burayı?
Dil okulu konusunda öneririm ya. Gelsinler. Çünkü Türkiye'de çıkıyorsun dil okulundan Türkçe konuşuyorsun. Burada öyle bir şey yok ki. Hadi gidelim kahve içelim.
Kesinlikle.
Hadi gel denize gidelim diyorsun. Ki bizim okul denize çok yakın.
Çok yakın aynen.
Dibi yani 5 dakika bile değil.
Aynen.
Öyle çok iletişim kuruyorsun.
Yani bence de o bayağı güzel bir avantaj ya.
Evet.
Ya dediğin gibi bir de mesela Türkiye'de bir dil okuluna para vereceksin. Saçma bir şekilde Türkiye'deki dil okulları çok pahalı.
Aynı para. Aynı para ya.
Yani buraya geliyorsun, konaklaman var işte ne bileyim dil okulu falan filan. Aşağı yukarı aynı paraya denk geliyor bildiğim kadarıyla. Hani yakın paralar.
Tabii tabii. Hayır bir de konaklama da dahil yani.
He, burada konaklama da dahil bunun içerisinde. Dil okuluna gibi bir düşünceniz varsa Malta güzel bir seçenek. Hem Türkiye'den burası 2-2,5 saat bir uçak. Uçakla 2,5 saat.
2,5 diyor da 2,5 da sürmüyor biliyor musun?
Ha, değil mi?
Aynen.
Ya zaten havada bir saat uçuyor. Sonra birazcık Malta üzerinde, biraz İstanbul üzerinde dolaşıyor falan.
Aynen. İnmiyor. Evet.
Sonra hemen burada. Buradan İtalya'ya da çok yakın bu arada.
Çok yakın.
Baya.
Yüzerek gidersin yani istiyorsan.
Ha, aynen. Yani 450 kilometre yüzebilirim dersen Sicilya adasından çıkabilirsin.
<laughs> Yok.
O Recep İvedik'in bir sahnesi vardı ya.
Yok o kadar ya.
<laughs> Aynen. Ya da işte feribotlarla falan burada belirli dönemlerde feribot yolculukları başlıyor. Feribotlarla gidip gelebilirsin. Ayrıca Fransa'ya yakın, İspanya'ya yakın. Hani o yönden çok iyi. Uçak biletini al. 10 euroya şu an istesem yani giderim İtalya'ya.
Gidersin ya.
10 euro ve 10 euro da hani 1-1,5 saatlik paran yapıyor aşağı. 1,5 saatlik paran yapıyor aşağı yukarı.
Evet.
Bence gayet iyi.
Bence de mantıklı yani. Diğer seçeneklerden daha mantıklı Malta. Ben de o yüzden Malta'yı seçtim.
Ki Avrupa içerisinde İngilizce konuşulan yani en çok konuşulan yerlerden birisi burası. Bence en çok konuşulan yer çünkü ana dil İngilizce.
Ana dil 3 ana dili yani 3 ana dili var. Maltaca, İngilizce bir de İtalyanca varmış sanırım.
Maltaca ve İngilizce resmi olan, İtalyancayı hani bazı insanlar biliyordur muhtemelen ama resmi değil bildiğim kadarıyla benim.
Aynen İtalyanca da. Biz o gün okulda Malta bilgileri oyunu oynadık hocayla.
Hı hı.
Üç dili varmış. Ben de kaybettim o oyunu.
Allah Allah.
Evet.
Vay be.
İtalyanca'da şeymiş mesela hani belli başlı şeyleri biliyoruz dedi ama böyle Maltaca ve İngilizce gibi değilmiş herhalde.
Ha, grazie, prego falan filan diyoruz arkadaşlar orada.
Ha, onları bilmiyorum <laughs> artık herhalde.
<laughs> O zaman Malta bu şekilde diyoruz.
Bu kadar.
Değil mi?
Evet.
Malta bu. That's it.
Ya bu kadar.
<laughs> Buraya geldiğinizde bence çok güzel vakit geçirirsiniz. 7 tane soruyu Pelin`e de sorduk. Bunun öncesinde de yine bir video çekmiştim. O da Enes diye bir arkadaşım var. Onunla bir video çekmiştim. Onun da linkini ya şuraya ya şuraya, ne tarafa denk geleceğini bilmiyorum ama oraya bir yere denk getireceğim. Oraya tıklayıp izleyebilirsiniz. Bu 7 soru ve 7 cevapla Malta serisinin ikinci videosu olacak. Bu şekilde 3, 4, 5 devam edecek. Unutmadan şunu da söyleyeyim. Bana çünkü kızıyorlar bu konuda. Abone olmanız gerekiyormuş. Yani bunu söylemem gerekiyormuş.
Nereden?
Aşağıdan abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Bir de zil var.
Aynen zil, orada bir zil var aynen aşağıda.
Aynen.
O zile basarsanız,
Ben daha iyi biliyorum ya.
ya ben bunları söylerken böyle bir utanma değil de şey geliyor ya kardeşim.
Utanıyorsun değil mi? E yapın yani.
Hani niye söylüyorum yani? Beğendiysen beğen yani. Ben beğendiysem abone oluyorum.
Aynen.
Ama bunları işte söylemem gerekiyormuş. Birkaç konuştum da yap dediler bana.
Gerekiyor gerekiyor.
O yüzden artık yapmaya <laughs> karar verdim.
Yap dedim.
<laughs> Kendinize iyi bakın. Malta'dan sevgiler. Bay bay.